At long last, we can begin.
Dizinin ilk adı farklıydı. Diziye başlangıçta Montauk adı verilmişti ve hikaye aynı isimli gerçek hayattaki bir komplo teorisinden esinleniyordu. Montauk Projesi. Bu proje iddiaya göre zihin kontrolü ve zaman yolculuğu deneylerini içeriyordu. Duffer kardeşler çekimleri Atlanta'ya taşıdıklarında ismi Stranger Things olarak değiştirdiler. Eleven'ın sınırlı diyaloğu. İlk sezonda Eleven karakterini canlandıran Millie Bobby Brown'un senaryoda sadece yaklaşık kırk iki satır diyaloğu vardı. Karakterin duygu ve hikayesini neredeyse tamamen mimikleri ve eylemleriyle yansıtması gerekiyordu. Duffer kardeşler reddedildi. Dizinin yaratıcıları olan Duffer kardeşler, projeyi Netflix'e satmadan önce on beş ila yirmi kez farklı stüdyo ve ağlar tarafından reddedildiler. Birçoğu çocukların başrolde olduğu karanlık bir hikayenin işe yaramayacağını düşünüyordu. Aliens, dizinin en büyük etkilerinden biri. Özellikle ikinci sezonun yeraltı tünel sistemleri ve atmosfer, James Cameron'ın Aliens filminden ilham alıyor. Demogorgon'un yumurtası da Alien'daki yumurtalardan esinlenilmiştir. The Thing, özellikle üçüncü sezonundaki canavarlar ve onların grotesk yapısı, John Carpenter'ın bu filmindeki yaratık tasarımından esinlenilmiştir. Yaratıkların ateşe karşı tepkisi de bu filmden alınmıştır. Jaws, Demogorgon'un birinci sezonundaki yapısı, sudan çıkan bir köpek balığı gibi başka bir boyuttan yüzeye çıkıp kurbanı yakalaması temasıyla köpek balığından ilham alınmıştır. E T The Extraterrestrial, dizinin temel duygusal temasını oluşturur. Sıradan bir banliyö ortamındaki çocukların olağanüstü bir varlıkla karşılaşması. Eleven'ı normal bir kız gibi giydirme sahnesi de E T'ye bir selamdır. Carrie, Eleven karakterine ilham veren filmlerden biri. Güçleri olan, uyum sağlamakta zorlanan ve kontrolünü kaybettiğinde tehlikeli olabilen genç bir kız figürü, Stephen King'in Carrie karakteriyle paraleldir. Indiana Jones, Sheriff Hopper'ın karakteri sürekli yumruk atan ve karizmatik yapısıyla Harrison Ford'un canlandırdığı Indiana Jones'tan büyük ölçüde etkilenmiştir.
The Goonies. Çocuk grubunun enerjisi ve arkadaşlığı bu filmden esinlenilmiştir. İkinci sezonda Bob Newby'yi canlandıran Sean Astin'in filmdeki Mikey Walsh diziye katılması da doğrudan bir saygı duruşudur. Close Encounters of the Third Kind. Will'in Upside Down'dan sinyaller almaya başladığı sahneler, özellikle de evdeki oyuncakların kontrolden çıkması gibi görsel öğeler, Steven Spielberg'ün bu filminden alınmıştır. A Nightmare on Elm Street. Birinci sezonda Demogorgon'un duvarın arkasından çıkmaya çalıştığı sahne, Freddy Krueger'ın duvardan çıktığı sahneye göndermedir. Jurassic Park. Üçüncü sezondaki bazı saklanma sekansları, filmdeki ünlü mutfak sahnesinden ilham almıştır. İkinci sezonda Bob'un elektriği açması da Jurassic Park'a bir göndermedir. Stand By Me. Stephen King'in The Body adlı kısa hikayesinden uyarlanan bu film, çocukların dostluk teması için önemlidir. Birinci sezon dördüncü bölümün adı The Body, doğrudan bu filme bir göndermedir. Altered States. Doktor Brenner'ın Eleven üzerinde uyguladığı deneyler ve izolasyon tankı bu filmden ilham almıştır. Ghostbusters. İkinci sezonun Cadılar Bayramı sahnesinde çocukların Ghostbusters kostümleri giymesi en belirgin göndermelerdendir. Firestarter. Eleven'ın gücünü kullandığında burnunun kanaması bu filmdeki benzer bir görsel öğeden esinlenilmiştir. Risky Business. İkinci sezonda Steve ve Nancy'nin Cadılar Bayramı'nda filmdeki karakterler gibi giyinmesi ve daha birçok yapım.
Daha fazla içerik için videoyu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. İyi günler, hoşça kalın.